üç basamaklı A doğal sayısının çarpanları etrafındaki dairelere yazıldığında boşta daire ve açıkta çarpan kalmamaktadır. Buna göre A sayısı en az kaç olabilir? A sayısının demek ki dört tane çarpanı bulunmaktadır. Yani A sayısı aynı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılamaz. yüz onun karesi olduğundan bu sebeple A yüz olamaz. yüz ikiye bakarsak yüz ikinin çarpanları bir kere yüz iki, iki kere elli bir, üç kere otuz dört şeklinde devam eder ve dört tane çarpanı geçmiş olur. yüz dördü incelersek bir kere yüz dört, iki kere elli iki, dört kere yirmi altı, yine dört çarpanı geçmiş bulunuyoruz. yüz altıya bakarsak bir kere yüz altı, iki kere elli üç ve elli üç asal bir sayıdır. Başka bir çarpanı bulunmadığından yüz altı sayısının dört tane çarpanı olur. A en az yüz altı olabilir. Cevap D şıkkı.